Hız, teknik, denge, irade ve fazlası. Şuraya bir çıkacağım. Mustafa var ya, çok şanssızsın be kanka. Hani zamanlamaya bak, tam çıktım şuraya, o tarafa bakayım dedim, adam geldi. Neyse, kill sayımız falan gayet güzel. Lootumuz çok iyi. Şöyle Midstein'a doğru falan temkinli bir şekilde ilerleyerek ona lan. Lan! İyi ki başıma bir aksilik gelmezse falan dedim ha. Buggy düştü lan kafama. Bu şeye benziyor. Hani evde bir böcek görmüşsündür de tam yakalayacağın esnada bir anda kaçar ve gözden kaybolur ya. Ama oralarda bir yerde olduğunu biliyorsundur. İşte o saatten sonra böceğin yokluğu varlığından daha çok tedirgin eder. İşte aynı o hesap. Abi buralarda bir yerdeler ha. Çok sıkıntılı arazi. Cana bak. Son mermi H S gitmeseydi ölmüştüm he. Son mermi H S gitti adama. Bu ne lan, bir alana bir bedava mı? Teşekkürler. Bir kampanyadan faydalandım galiba. Gel. Havada. Bu ne oğlum? Ölüm turizmi. Şurada bir çatışmalar var ama. Hayatınıza böyle girsem ne yapabilirsiniz ha? Ne yapabilirsiniz? Hiçbir şey yapamadınız işte. <laughs> Şeye bak. Aha üç kask. Hadi be. Aha köşede biri var. Sıçar pozisyonda duruyor. A F K galiba. Oraya yapmak yasak yalnız. Aşağıda tuvalet var ya. Bak hala ağrı kesici gazoz mazoz içiyor ya. Dur şurada bir arkadaşını kaldırması için zaman tanıyalım. Tut tut, rahat ol. Tam üstümde. Oğlum ne geziyorsun öyle? Fingir fingir geziyor. Tutsana arkadaşını, adam bekliyor. Sen ne yapıyorsun lan çıplak? Buraya yasak. Buraya olmaz. Gel.
Ne yapıyor lan? Oha! Akıl oyunlarına bak. Za. Aslında orada köşede sabit durarak bayağı bir hatalı oynadım. Yani rakip biraz akıllı oynasa, biraz da ateş edebiliyor olsa direkt almıştı beni. Ama tabii rakibin profilini çözdüm. O yüzden böyle yaptım. Gel. Yani hani Beryl'in sesini duymasına rağmen geliyor. Bir ses daha alıyorum yakında, galiba arkadaşı var. Davran silahına. Yakın lan bu. Lan ne zaman geçtiniz bu tarafa? Abi dur bokunu yiyeyim. Tamam bunu çektik. Hemen önümde biri var. Lan bir git, bu beyaz donlu da bana geliyor sürekli. Lan ne oluyor lan? Rahatlama videoları bile bu kadar rahatlatamazdı beni. Pres yapmaya geldiler ha. Sürpriz. Prese pres. Bak görüyorsunuz değil mi? Küçük yer değiştirmeler bile nasıl işe yarıyor. Adam beni orada duvarın arkasında sandı. Halbuki ben kolonun arkasına geçtim. Birkaç metre ile akıl oyunları. Yani demek istedim. Abi on üç kilo oldu ve devam ediyoruz arkadaşlar. Çok güzel başlangıç. Umarım devamını getirebilirim. Gördüm. Ve yok ettik. Beril abi. Ben bir şey yapmadım. Ben Beril'le düz ateş ediyordum. Sen önüne geçtin. Yani teknik olarak seni ben öldürmüş olmuyorum. Abi bu mu geldi? Abi hayal meyal duydum. Baya ekip geldi buraya. Şu bir. Hadi. Şu iki. Hepsi öldü. Şurada bak duvar arkası yapıyor. Gelenler var. Hadi. Arkadaşını mı kaldırıyor? Gördüm. Bak şimdi.
Hepsi öldü. Akıl oyunları. Hadi bakayım. Oh, ver bakalım şunları. Arabaya bak ne hale gelmiş. Bir şarjör M yedi yüz altmış iki, bir tane de A V M yiyince tabii. Var ya, son anda duydum ha. Burası tıpkı villanın çatısı gibi arkadaşlar. Hiçbir şey yapamazlar bana şu an. Bir tek şu karşıdaki taş bloğun üzerine çıkıp oradan bir vurabilirler. Ama az önce yattığım yerde güvendeyim yani. Ancak bomba denk getirmeleri lazım. Hadi. Gel gel. Hadi. Yok ya. Bak arkadaşının yanına gidecek de kaldıracak bir daha. Ulan ben taşıyıcı dört filmindeki gibi gökyüzünde platformdan platforma atlamışım. İzin verir miyim ona? Arkadaşlar yalnız şu an şöyle bir sorunumuz var. Platform on dört saniye içinde yok olacak. Kendi kendini imha edecek ve boşluğa düşeceğiz. O yüzden bu adımı hemen bitirmem lazım. Şurada son altı saniye. beş, dört, üç, iki, bir. Abi bu nasıl bir ikili ya? Taşıyıcı filminde falan da yok böyle şeyler abi. Taşıyıcı filmi yanında hikaye kaldı. İnanılmaz ya. Çok gelen olmuş arkadaşlar. Ortalık hala daha yanıyor yani. E sen nereye kaçıyorsun ya? Seri son duanı et. Bak çok seri. Biraz hızlı. Biraz hızlı evet. E, evet bitmedi mi? Ha, hadi. Yani ortalık karışmış, hala bir akıl oyunları falan yapıyor ya. Oğlum şu üstümde... Bunlar işte hep fazla Desperado izlemekten. Çok yedi. Yani bir kill için şu harcadığım zaman... Gel buraya gel. Ne uğraştırıyorsun oğlum beni iki saat burada. Neyse. En azından onuruyla savaştı, o yüzden yumrukla öldürmedim. Tamam, sıkıntı yok, canım gitmedi. Balkonda. Hadi. Bir hata yap. Oha lan, burada çatışmalar falan var.
Çatışma seslerinden faydalanarak girdim arkadaşlar. Sana farklı bir şey yapacağım. Bu açıyı beğenmedim. Bak şimdi bak. En sevdiğim ya. Etrafından dolanma taktiğiyle arkadaşlar. doksan derece olur, yüz seksen derece olur. Hatta üç yüz altmışa kadar yolu var yani. Beril, sakin ol dostum. Acayip tepiyor. Hırçın bir çocuk gibi Beril. Bas abi adrenalini. Ver adrenalini. Son beş. Biri benim. Son... Güzel sprey. Güzel sprey. Maçın dönüm noktası kabul ediyorum arkadaşlar burayı. Son anda gördüm var ya. Bak binada adam var. Ses aldım. Böyle durumlarda korkunun ecele faydası yoktur arkadaşlar. Soğukkanlılığınızı koruyarak direkt bam güm dalacaksınız. Biz de böyle bir delikanlıyız. Bak. Lan! Ödüm koptu. Yani beklemediğim bir anda çıktığı için biraz korktum arkadaşlar ama hallettik.
Airdrop dumanı söndü tam ileride. Ay, önümüzde araba var.
Aa, araba araba araba.
Peşledim abi.
Tamam. Çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel. Hop! İşte bu kadar.